Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Transformers Earth Wars oynuyorum. Öncelikle bana şunu soracaksınız. Neden bu kadar gelişti? Hiç video çekmedim. Neden video çekmediğimi de söyleyeceğim şimdi. Nedeni şu. Arkadaşım Miraç'la birlikte çektiğimiz videolarda yardım ediyordum. O yüzden şey yapamadım. Video çekemedim. Bir de işlerim vardı, o yüzden çekememiştim. Ama şimdi, şimdi çekmeye fırsat buldum. Çekiyorum. Şimdi yirmi dokuz oyun rütbesi var. Genel merkezi ona çıkardım. Şuradan bakarsak otobotlarda elli sekiz tane var. Decepticonlar yirmi tane var. Bayağı robot var bende. Bu arada arkadaşlar, ittifakımıza katılabilirsiniz. Hemen ismini gösteriyorum. Harmonium'muş. F R. Yani burada çok şey kazanabilirsiniz. Ben mesela kazandım kazandım. Nerede lider tablosu da böyle bu şekilde göstereyim. Ben buradayım. otuz üç üye var. Yani yedi kişi daha katılabilir. Bunda siz de katılabilirsiniz. Şimdi bunu şey yapıyorum. Şu neydi? Şu kulesini yükseltiyorum. Alışım hasatını da yükseltiyorum. Yani bir de şeyler var. Kobinler merkezi var. Ben de şu an açık olan Omega Superman var. Bunlarda bir tane var. Bak Stref var bunda. Computron'da. Daha beş tane daha robot toplamam lazım. Bende bir tane var. O da dört yıldızlı. Bunda iki tane var. Ben bunu yaparım bir zaman. Hani bu şu üç robotu da toplarım. Burada dört yıldızlı var. Burada da dört tane daha toplamam lazım. Bunu hiç almadım. Yani açtım, kristal bulamadım, içinden çıkmadı. Bunu da yaparım bir, bir zaman. Kaç tane kalmış bunda? bir, iki, beş tane var. Bunu yaparım. Bunda da dört tane var. Ben bu dinozoru çok seviyorum. Bu dinozor birleşmesini. Bende şu an bir tane var. O da şu dikenli şurada olan. Ha dur, şey yapacaktım. Omega'yı gösterecektim. Hemen göstereyim size. Omega Superman bu şekilde. Benim şekilde.
Dönüştürünce böyle bir şey oluyor. Burada tankı var. Bu füze rampası. Burada yer şeyler var. Heh, dönüştürüyor. Böyle giriyor. Arkasında oluyor. Bacakları falan oluyor. Şu füze rampası da kolları oluyor. Bir tanesi kanca, bir tanesi silahı. Böyle. Zaten iki level yaptım. Çünkü bayağı sürüyor. Bir gün diyor, bir gün. Hem de yakında onun şeyini de alacağım. Şu an iki, iki yıldız. Ben onu üçe çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım diyorsanız da şuradan. beş, beş bin istiyor. Bende daha bin yirmi, ay bin iki yüz var. Ben bunu daha çok yapacağım. beş bin yapıp alacağım. Ondan sonra üç yıldızlı olacak. Hatta dört yıldızlı şeyi de var bak. Kancası var. Bu tank, bu kanca. Kristaller da bir şey yok, kapatayım o zaman. Burada da şey parayla alınan bölüm var. İsterseniz buradan alın. Bakın bu kristalleri veriyor. Siz bu şey yapın diye. Neydi kobinleri. Neyse iyi savaşayım.
Autobots, roll out!
Umarım sesim geliyor. Bakın şurada şu anki ekip gücü yazıyor. iki bin beş yüz doksan dört yazıyor. Altta kobinden bir kobinden seç diyor. Bunu tıkladığınızda bunu seçebiliyorsunuz ama yirmi beş istiyor. Bende on altı var. Burada da kobinler var. Göstereyim. Bak bunun gücü bin doksanmış. Omega Süper'ine vardı. Volkanus'ta bir tane var. Zaten altlarında yazıyor. İki tane, bir tane, bir tane var. Zaten şunun bir tanesi var bende. Neyse hemen savaşa girelim. Hangisine gitsem acaba ya? Şuna gideyim. Şu an yükleniyor. Altta yazılıyor kazanılacak ödüller diye. Şimdi ben savaşacağım. Oo, doldurmuşum burayı. on bin level. Ram, rampası bile var ya. Doldurmuşlar resmen. Belki füze rampasını yine de aldım.
Sen şunu, sen de buna git. Ben bunu çok seviyorum. Geçti. Bunları da vursun bunlar. Hayır. Saldır abi, saldır saldır. Saldır saldır. Kırdık, tamam bizde. Şok kulesine deviriyor. Aha, robotlar çıktı. Kır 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 kır. Tamam, robotlar geçti. Ana merkezi saldır. Kazandık. Ee, ener, enerjon ve alışım aldım. iki bin ay yirmi bin yirmi bin. Burada level, hani level atlatıyorsunuz burada. Savaştan kazandığınız levellerle. Yakında zaten otuz oyuncu rütbesi istiyor. Bende yirmi dokuz var. Ben onu yaparım otuz yarın falan. Hmm, bayağı iyi. Ha, füze rampası on birinci seviyede geliyormuş. Başka ne geliyor? Ha, bu şey hasatçı geliyor. Hasatçılar varmış. Başka da bir şey yok. Ha, otobot karakolu var. Yine savaşayım o zaman.
Autobots,
Videoyu, videoyu on bir dakika yapacağım. Çok uzun olmasın. Sizi de sıkmak istemiyorum. Yine savaşa girdim. Bakalım burada nasıl bir engel olacak. Bu buranınkisi daha fazlaymış nedense. Arkadaşlar isterseniz buraya girip özel güç seçebilirsiniz. Savaş güçlendirmeleri yazıyor zaten yukarıda. Ben kullanmıyorum. Zaten burayı kendi robotlarımda halledebilir. Şunları şöyle koyayım. Hemen dondurayım şunu.
Hop yansın. Şu an kazanıyoruz gibi. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Dur şunu dondurayım ben. Hop yaktım. Şu an yanıyor. Bayağı canı gitti. Patladı. Şuraya lazer yerleştireyim. <laughs> Gene hemen merkezi saldırıyor. Aha kuş. Hadi kuş. Dur şuradan şey yapacağım. Şunu koyayım. Oldu mu acaba? Ha olmuş tamam. Yine dondu ya. Yine dondu. Mayına çarptı. İyi aldık tamam. Sıkıntı yok. Bu ne yapıyor? Buna vuruyor. Tamam. Tamam, kazandık. Maksimum seviyeye bir seviye falan vermiyor. Yani level falan vermiyor. Ama gidip araştırma robot ay laboratuvarını ay söyleyemiyorum. Dur bir dakika. Şey yapacağım. Bunu ilk önce şunu inşa edip buradan araştırmaya tıklıyorsunuz. Bir tanesini araştırıyorsunuz. Bir de bunu level arttı, hani arttırdıktan sonra da hani daha çok araştırma yapabiliyorsunuz bu robotlar üzerinde. İsterseniz Decepticon, isterseniz Autobot olsun, istediğinizi yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.